Fatih Bey, Türkiye İstatistik Kurumu bir veri açıklamış. Demiş ki Şubat ayına ilişkin ekonomik güven endeksi verileri düştü. Güven azalmış ekonomiye.
Evet, 99.4'ten 99'a düşmüş. Bu da güven azalması olarak görülüyor. Mesela orada başka bir veri daha var. Tüketici güven endeksi var. Orada da düşüş çok. O daha da aşağıda. Vatandaşların büyük bölümünün ekonominin geleceğine ilişkin beklentileri negatif. Bu enflasyonla mücadeleyi ve diğer ekonomik krizden çıkışla ilgili tüm diğer parametreleri, tüm diğer çabaları etkileyecek bir durum. Çünkü ekonomi yönetiminin yaptıklarına güven yoksa enflasyonla mücadele daha zorlaşır. Çünkü kişiler devletin veya düzenleyici kamu otoritelerinin yapacaklarına güvenmezlerse kendi önlemlerini alırlar. Bu ne demektir? Tasarruf arzusunun azalması, tasarrufların TL dışı para birimlerine yönelmesi gibi farklı sonuçlar doğurur. İyi değildir bu ama.